Vur. L R altmış vur sonra. yetmiş girişe koş bir daha yetmiş elle.
Restore'da geleceksin sen hemen.
Koş koş. Vur yetmiş. F R kırk beş at, hepsi öldü.
Restore sil on kam yok.
Restore sil, hepsi ölecek, vur. Gel soldan benimle. Tıkla altmış vur. Koş sonra, koş sonra. Koş. Onunu sikeyim. Çok iyisiniz lan. L R altmış vur sonra tepeye çıkacaksın sonra. Tepeye çık. Tepeye çık, tepeye çık, tepeye çık. Yürü. Karıştırmayalım skill'leri. Yürü sağa girişe yetmiş.
Sinirlendim ben, özür dilerim.
Vur. Koş sonra bir daha koş.
Lan otuz yapıyor lan.
Koş. Ne o sikerim otuz kalkın nefe lazım. Koş. Koş. Gel hadi amına koyayım. Z T kal burada. Soluna altmışlarla koş. Vur. yetmişte vur, hepsi öldü. Aynen kankam. F R altmış ne kadar? Ver. Vur. Vur F R altmış. yetmişte vursan önüne. Aynen kanka, atarsın öyle. Şu an atıyorsun bak. Geriye doğru çık. L R altmış sağlı. Vur. Vur yetmiş.
Info versene.
yetmiş vur. Hemen sollu altmış.
Abi restore çabuk sil, alacağım onu.
Vur altmış sollu. F R kırk beş daha hepsi ölecek. Onunu sikeyim.
Ya silsene hemen. Geldi geldi sil.
Neymiş lan bura? Gel geri restoresi süpersiniz. Vur L R altmış. Vur F R altmış. Arkan gelecek. Stafflayarak arkandan dön vur yetmiş. Bahçeye doğru F R kırk beş at. İki parti oturdu.
Restore desin. Çabuk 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 çabuk.
Bahçeye doğru restore sil, bahçeye gel. Çık L R altmış vur. Vur F R altmış sonra.
Kafan kör.
Arası.
Vur F R altmış, hepsi bizde kalsın. Z tara sonra. Z tara, Z tara kaçma.
Aşağıya bak.
Koş aşağıya, koş aşağı. Direkt yetmiş sağ altına koş yetmiş.
Ananı sikeyim.
Vur. F R kırk beş at. Hepsi, hepsi bizde vur. Geri gel şimdi, geri gel, geri gel. Parti başkanı tıklayarak oyna, tıklayarak oyna, tıklayarak oyna. Ben Womanizer'ı aldım. Dön sağına girişe, bizim girişe. F R altmış vur. F R altmış da vur oraya kanka. En solun mageleri gördüm. İleri yürü sonra magelere. yetmişlerle koş. Vur şimdi. F R kırk beş de at. Oğlum öldü, ölüyorsunuz. Ne yapıyorsunuz amına koyayım? Geriye doğru gel. Dön kafana, kafana Zestaf oynayarak geri gel.
Kafan geldi kür.
Kafana Zestaf oynayarak geri gel. Kör attım. L R altmış hazır.
Kör.
Vur. Vur yetmişlerle. Hemen F R kırk beşte atar mısın?
Angel'lar rahat ol.
F R kırk beşte at. Koş sonra. Aynen kankam. Torment atam. Yere vuram. Amına kodumun adamları. Gelin benimle.
Angel.
Vur yetmişlerle.
Körler.
altmışta vursana. Kafana doğru çevir. Kafana doğru çevir. altmış vurma Zestaf oyna. altmış vurma Zestaf oyna. İleri yürü. F R kırk beş hazır at. Vur altmışlarını şimdi.
Restore silsene on kam yok.
Restore sil vur altmış.
Sil hemen. Bir daha sil, bir daha sil, bir daha sil.
Restore sil geri gel. Restore sil geri gel. Ölecekler zaten. Geri gel. yetmişte vursana oraya.
Restore silsene hemen.
Hemen koş üzerine. Koş. Devam et altına koş. Stafflayarak yürü bunları. Arkasına L R altmış vur. Vur F R kırk beş.
Körler.
Ölecekler vur. Yürü. Yürü yürü yürü. Stafflayarak yürü. Sağ altına koş.
Bot bas restore alacağım.
F R altmış direkt yürü. Vur. Koş bir daha üstlerine.
Restore geleceksin hemen.
Koş bir daha üstlerine. Restore sil. Ananı sikeyim. Vallahi cüllük. Sola girişe L R altmış hazır. Vur L R altmış.
Restore silmen lazım. Sil bir de Mayıs'ı.
Vur F R altmış. Kanka novaları karıştırmayın. Bir daha söylemeyeceğim. Sağ alttan gel. Parti başkanı tıkla.
Ben görev veriyorum.
Bir de surat ileri koş. İleri koş. F R altmış direkt hazır. Vur. İleri yürü sonra bir daha yetmişlerle çite. Vur. L R altmış da çevir kanka.
Restore silsene.
F R kırk beş de çevir. Sağ çevir.
Bir dakika telefon.
Stafflayarak çık. Stafflayarak çık. Stafflayarak çık. Stafflayarak çık. Stafflayarak. yetmiş. İki parti şey yaptık. Koş. F R kırk beş hazır.
Dure.
Vur. Vur L R altmış. Vur F R altmış sonra.
Körler.
Atma atma, fena atma.
At at, sıkıntı. Hiç sıkıntı yok, durma. Arkana L R altmış vur. Vur yetmiş altmış. Kanka emin misin kör olduklarına? altmış da vur. Sonra ton at, sonra ton at.
Aşağıdan gelenleri attıydım ya.
Ton at, toplayacağım. altmış vurma, yetmiş vur. Stafflayarak geri gel. Stafflayarak geri gel. Dön soldaki magelere F R altmış vur. Sonra ton at. Süpersiniz beyler. Süper bak. Rest vur. Hemen sağdaki press staffla gel. Staffla yürü. Staffla yürü. Stafflayarak ileri koş. Benle vur yetmiş. Vurursan hepsi ırk. Bizde. F R beş de at oraya. Sollu çevir hafif. En sol mono geldi.
Orta.
Geri. Vur. L R altmış da çevir kanka ardını. İlerisine yürü magelere koş. yetmiş. Vur. F R beş de atar mısın? Hemen en sollu gel. En sağını gör. F R altmış. Vur. L R altmış vur. En sağ mageleri görüyorum ben. En sağ mageleri koş. yetmiş. Geri gel sonra. Stafflayarak çık. Çok iyi.
Oy.
Ton at. Sağ altına dön. Koş. L R altmış arkasından sollu. Vur. Vur F R altmış. Hemen gel staffla.
Arkası geliyor.
Gel staffla bunları. F R beş soluna klan başkanı üzerine staffla. At F R beş. Vur yetmiş.
Peki.
Geri gel sonra.
Restore silsene hemen.
Şimdi kal.
Abi devam et. Sağlı. İleri. Koş koş hazır. Vur abi. Adım at sonra abileri. Adım at yetmişe koş hazır. En sollu.
Restore sil.
Vur. L altmış da vurur.
Kaldırdım onu.
Vur L altmışta. Adım atsana ileriye kanka. Sonra soldan gel benimle. Hemen öldü.
Fulledim ben git.
Direkt F R altmış ileriye abi. Koş hazır. Vur abi. Hemen yetmiş vur abi.
Kaldırdım onu.
yetmiş vur, yetmiş vur. Yanda
Bir süperli aldım
Restore
vur oraya.
onu.
sil hemen.
Vur yanda.
Düşer düşer.
Gel.
altmış. Vur.
<laughs> Baba, babasını gördü sevmez bu kadar.
L R altmış da çevir. <laughs> Abi babamı görsem anasını söyleyeyim. Seri gel önüne. Bekle. Ağacın dibine bekle. Koş şimdi yetmişlerle. Vur. altmışta vursana. L R altmışına kadar çevir. Çevir çevir. Sonuna kadar vur.
Uy.
Tek al. En sağ mageleri gör. Koş. Encir bas oraya.
Abi otuz üç kırk beş. Bunu otuz üç kırk beş vuracak ya.
Merak etme. iki tane kill bende. üç aldım. dört aldım.
otuz üç öldük dersin.
Gel benimle. Unuza sağlık.
Elinize sağlık.
otuz yedi K saf kan diyorum sana.
S S S.
Sağlık.
Güzel de.